Hepinize yeni bir günden günaydın. Mutlu sabahlar. Arkadaşlar şu anda 2 derece dışarısı. Arabaların üstleri, çimenler, her yer buz tutmuş durumda. Evden buraya zor geldim. İnanılmaz bir soğuk var, kar soğuğu. Yine bir yerlere kar yağmış. Şimdi hemen eve gidiyorum. Evde görüşürüz artık. Çünkü çok üşüdüm. Telefonu tutamıyorum. Ay, dondum arkadaşlar, dondum. Arabaların üstlerine bakar mısınız? Buz. Bir an önce eve gitmek istiyorum. İşte bu soğuğu yiyoruz biz. Sonra hasta oluyoruz. Kar yağmadığı için soğuğunu yiyoruz. Bade su yine öksürüyor. Yine başladı öksürmeye. Ne kadar koruyup kollarsak o kadar çok hasta oluyor. Ben de aynı şekilde. Annemle de bugün pazara gideceğiz. Birazdan gideriz herhalde. Sabah erken de gidelim de erkenden işlerimizi halledelim. Ay çok da soğuk hava, nasıl gideceğiz bilmiyorum. Hepinize yüz yüze selam olsun arkadaşlar. Ben böyle halen daha ısınamadım şapkalarla, polarlarla. İnanılmaz bir soğuk var arkadaşlar. Anlatamam size yani, böyle bir soğuk yok. İliklerime kadar soğuk işledi bugün. Yani mont giyiyoruz, atkı takıyoruz, bere takıyoruz. Özellikle şu ağız burun kısmımı kapatıyorum ki hani şey yapmayayım, hastalanmayayım, öksürüğüm tetiklemesin diye uğraşıyorum ama nerede? Bade'yi okula zor bıraktım. Eve çok yakın olduğu halde okul. Çok üşüdüm arkadaşlar. Hemen eve geldim. Kendime şöyle bir tane Türk kahvesi yaptım. Birazdan da Akın gelir işten. Zaten o geldiği gibi duşunu alır, hemen yatar. Kahvaltı yapmayacağım dedi bu sabah. Yorulmuş demek ki. İyi dedim, sen bilirsin. Zaten benim de <laughs> hazırlayacak halim yok bu sabah. Gerçekten çok üşüdüm arkadaşlar. Öyle yani. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Birazdan şöyle birazcık hava ılısın da. <coughs> Pardon. <coughs> Annemle pazar yerine gideceğiz. <coughs> Konuşturmayacak beni. Pazar yerinden eksiklerimizi alacağız. Oradan şok markete uğrayacağım. Eksiklerimi alacağım. Ondan sonra eve geleceğim. Sonra sizlere de paylaşırım arkadaşlar. Şimdi sıcacık kahvemi içeyim. Ondan sonra günün ilerleyen saatlerinde beraber olacağız bakalım. Şimdi çıktım evden, anneme gidiyorum arkadaşlar. Bu arada saat 10'a çeyrek var. İnanılmaz bir soğuk var. Halen daha devam ediyor. İnşallah pazar kalabalık değildir. Sabahtan gerçi kalabalık olmuyor ama bakacağız bakalım. Gidelim bir annemi alayım şimdi. Görüşürüz pazarda. İyi bari boş pazar. Çok güzel ıspanak. İşte sabahtan güzel şeyler oluyor. Taze şeyler.
Öbürkünden bir de yaptırdık, karıştırdık da ikisini.
İyiyim, sen nasılsın?
Çok soğuk pazar ya. Telefon edeceğim. Aman dedim bugün salı o erken açar dedim. Parça da buz alayım da hani tavuklu pilav yapma diyeyim. Hangisinden verirse. Onu dolaba koyar, bir şey olmaz değil mi? Şimdi yapmayacağım. Ne koy? Ver.
Tamam, ver bana.
Hadi
Hadi bakalım. Hep ondan alıyorsun sen.
He.
Güzel oluyor ama onun turşusu.
Evet, oluyor.
Buradan var mı başka alacağım bir şey bakalım.
Şöyle dönelim. Başka bir şey.
Evet. BİM markete geldik arkadaşlar. Bisküvi çok seviyor Bade Su. Akşamları çayla yiyor da ona bakıyorum hangisinden var.
Gel. Başka?
Aktüellere de bakarız biraz. Ne var ne yok bakalım. Çoraplar ne kadarmış bir bakacağım bir dakika. Kalın çoraplar.
22 lira.
Ay 22 liraya da iyi vallahi. Dur bakayım. Bir bakayım.
Krem.
Şuraya koyayım.
Ay.
Evet, çöp torbası.
Bu da kalın.
Evet.
5-7 yaş. Şokta da var gerçi. Ben şoktan alıyorum.
Hı. Orta boyunu aldım.
Çöp poşeti. Sağlam olanları hangisi?
Şu, şundan aldım.
Bunlar sağlam mı?
Orta boyu alıyorum ben. Sağlam tabii. Orta.
Ben şoktan alıyorum, incecik.
Ve bu kalın. Ben ondan alıyorum.
Ben bundan ben de alayım bir tane.
Koy.
Dur.
Koy alırız. Koy.
Hayır, ben geçeceğim anne onları. O zaman almıyorum. Allah Allah.
Ayakkabı iyiydim. Bismillahirrahmanirrahim. 6 yaş mı? Ayırın bayanlar, ayırın bayanlar, ayırın. Bakacağım ama.
Göstereyim.
Kız çocuğu.
Soğan alacak mısın sen?
Ne?
Ben şoktan alacağım. Ben buradan taşıyamam.
Ne?
Ben sen geldin diye girdim buraya çünkü buradan oraya zor taşıyorum ben.
Ne? Tamam, ben taşırım kendiminkini.
<coughs> Buradan almıyorum.
Ne yapalım?
O diğer taraftaki kadın ıspanağı çok güzeldi.
En önemli. Evet. Ben kışın en çok kullanılan şey. Siz çok kullanın. Ben de öyle. Vallahi. Görüşürüz.
Aynı değil mi hepsi?
Hep yani seçeceğim. Ben buradan hep alıyorum. Güzel.
Şurama bir şey mi yapışmış benim kız?
Şunu verebilir misin?
O benim yeşillikçi bayana doğrayayım ben.
Zaten fazla değil. Salata için 3 tane alsın. Şöyle yeter. Bunu alan baba istedi onu.
Ben de geçen beyazından aldım. Hani salatası oluyor ya, sarımsaklı faydalı diye. Güzel oluyor.
Beyazı var. Beyazdan var da.
Evet, şimdi marketten, pazardan geldim arkadaşlar. Annemle o kadar dolaştık ki. Kasaba uğradık, BİM markete uğradık. Pazar yerine alt üst ettik geldik. Şöyle hemen aldıklarımı paylaşayım. Evde zaten olanlar vardı, olmayanları aldım arkadaşlar. İşte muz aldım. Şöyle 2 kiloya yakın mandalina aldım. Mandalina çok güzeldi. Sonra ne aldım? Benim köylümden pırasa aldım arkadaşlar. Pırasası çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Yeşillikçimden pırasa aldım. Ondan sonra bu arada ıspanak aldık. Annemin ıspanak da bana karışmış. Kadıncağızım ıspanak pişirecekti. Neyse veririm ben ona. Şöyle taptaze ıspanak aldık. Çıtır çıtır arkadaşlar. Bugün ama şey yapacağım ben. Bunu pişireceğim. Bunu da kıymalı pişireceğim. Sıcak yemeğini yapacağım. Zeytinyağlı yapmayacağım pırasayı arkadaşlar. Sonra bir markete uğradık. Şunlardan seviyor diye annem Badeci'ye bisküvi aldı. Kremalı bisküvi. Akşamları çayın yanında bisküvi arıyor Bade Su. Çayla birlikte yiyor bunları. Çok seviyor. Sonra şoka uğradım demiştim. Oradan içinin yoğurdunu aldım. Bu pırasanın yanında ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Hani beyaz turp salatası oluyor ya, sarımsaklı yoğurtlu. Onu yapmayı düşünüyorum tabii. Daha evde hiçbir iş yapmadım biliyor musunuz? Her yer her yerde. Beni bekliyor yani. Şuraya koyayım. Sonra annem çöp poşeti alırken kendine bana da aldı bir tane. Ben Şok'unkini alıyordum. O kokulu olanlar sağlam tabii ki. Ama böyle mavi aldığım zaman çok ince ve kalitesiz. O yüzden annem dedi Şok'tan mavilerden alma, Bim'den alalım. Bak bir dene dedi. Sağ olsun bana da aldı bir tane. Şöyle Badeci'ye bir tane sakız aldım. Üçlü sakızlardan falım sakız çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Elif de çok seviyor. Genelde falım sakızı çok seviyoruz. Suyu taşıyamayacağım için şöyle 1,5 litrelik su aldım Badeci'ye. Yarın bizim sular da dolacak. Hani o dağdan gelen sular var ya arkadaşlar. Kavşak suyu deniyor. Ay koyamadım. Masanın üstü o kadar dolu ki. Sonra cifim azalmıştı. Bir tane şöyle Mintax'ın cifini aldım arkadaşlar.
Sonra ne aldım? Ay, bir tane yine yedek ekmek aldım arkadaşlar. Sonra bir tane zeytin aldım. Şu mor kapaklı zeytinlerden. Badeciğin zeytini çok seviyor biliyorsunuz. Tabi vazgeçilmez Nutella'sını aldım. Bunu da çok seviyor biliyorsunuz. Bir tane Nutella aldık. Şu da indirimdeydi. İçimin süzme peyniri. İçimin dedim pardon. Pınar'ın süzme peyniri arkadaşlar. Bu da indirimdeydi. Bundan aldım. Bu da 70 liraya mı ne geldi zannedersem. Öyle bir şeydi. Sonra şunu da Badeci'ye aldım arkadaşlar. Yoğurt bundan oyuncak çıkıyormuş. Bundan sipariş verdi bana. Bir tane de ona yoğurt aldım. Çok fazla abur cubur almıyoruz. Sadece anneannesi bisküvisini ve sakızını aldı. Ben de bunu aldım. Çünkü dün de aldım. Hepsini yedi bitirdi. Çok fazla abur cubur alınca bitiriyor arkadaşlar. Aldıklarım bu kadar. Allah olmayan herkese versin. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Şimdi ben bunları yerleştireyim yerlerine. Burada da kapanışımı yapayım arkadaşlar. Umarım severek, keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.